TÜİK verilerine göre enflasyon düşüşe geçti. Enflasyon düşüyor. Peki meyve ve sebze fiyatları düşüyor mu? Bugün Dikmen Karapınar'dayız. Vatandaş bu konuda ne düşünüyor? Birlikte öğrenelim. Fiyatlar ne durumda? Satışlarınız nasıl?
Vallahi abla şöyle söyleyeyim, fiyatlar çok ucuz. Bak 15 lira domates satıyoruz, 20 lira patlıcan. Her yerde yani fiyatlar ama yani fiyatlar değişiyor yani yerine göre falan, yani değişiyorlar böyle. Ama yani genellikle fiyatların hepsi ucuz.
Satışlarınız ne durumda peki?
Satışlar normal yani ama millet ekonomik olarak çöküşteyiz dediği için yani kimse gelmiyor. Yani müşteriler, havalar da sıcak. Yani pazarlar tam gelişmemiş.
Size de sorayım.
Sor, çok pahalı.
Enflasyon düşüşe geçti. Peki meyve sebze düştü mü?
Hiç hayatta hiçbir şey düşmedi. Hiçbir şey düşmedi. Evet.
Geçinemiyor musunuz?
Evet.
Alamıyor musunuz?
Alamıyoruz.
Şikayetçi misiniz bu durumda?
Evet, şikayetçiyim.
Enflasyon düşüşe geçti ama.
Hayatta inanmam onu. Hiç.
İnanmıyorsun.
Evet. Hiç inanmıyorum.
Fiyatlarınız nedir? Satışlarınız ne durumda?
Valla satışlarımız idare eder güzel. Fiyatlarımız da gayet ucuz.
Ucuz mu?
Tabii ki 25 lira erik var mesela. Armut 25 lira.
Enflasyon düşüşe geçtikten sonra fiyatlarınız düştü mü?
Tabii ki biraz düştü.
Satışlarınıza yansıdı mı bu durum?
Yansıdı da yani ucuz oldu mu daha çok satıyoruz. Daha işimiz güzel oluyor.
Meyve sebze fiyatları nasıl?
Çok pahalı görüyorsunuz annem, benim söylememe ne gerek var?
Alabiliyor musunuz?
Mümkün değil ha, dolaştım dolaştım gidiyorum.
Enflasyon düşüşe geçti. Peki meyve sebzeler düşüşe geçti mi?
Yo hayır, hiç geçtiği yok. Nerede geçmiş baksana, 60 lira şey bamya.
Pazarda fiyatlar ne durumda? Meyve sebzeler pahalı mı, ucuz mu? Ne düşünüyorsunuz?
Maaşlara göre pahalı. Emekli maaşına göre pahalı, evet.
Pahalı mı? Alamıyor musunuz?
Alıyoruz ama alamayanlar da var. Çok şükür biz alıyoruz. Alamayanlar da var. Yani sırf insan kendisini düşmemeli.
Enflasyon düşüşe geçti. Peki meyvelerde, sebzelerde düşüş oldu mu fiyatlarda?
Biraz, biraz ziyaret, evet. Yazdan dolayı birazcık oldu tabii.
Oldu mu?
Ya yaz etkisi var.
Siz ne düşünüyorsunuz fiyatlar hakkında?
İnsanların alım gücü bakımına bakacak olursak gerçekten alım gücü olarak henüz daha eski yılların seviyesinde değildir. Ancak yaz etkisiyle taze meyve sebze fiyatlarında bir düşüş vardır.
Marketlerde kıyasladığınızda pazarı tercih ediyorsunuz değil mi?
Yani pazarla markette kıyaslayacak olursak pazarda seçme şansınız yoktur. Markette seçme şansınız vardır. İkisini kıyasladığımızda market tercih ederim.
Fiyat farkı bu yüzden mi?
Yani yok market, yani şimdi marketteki fiyatlarla pazardaki fiyatları kıyasladığımızda pazarda aldığınız çürükler onu zaten nötr ediyor.
Marketler pahalı.
O yüzden marketi tercih ediyorsunuz.
Market tercih tabii çok aşırı fiyatlar olmamak kaydıyla.
Pazar fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz? Meyveler, sebzeler ne durumda?
Şu anda ne diyeyim vallahi güzel yani.
Çok çok da iyi değil de çok yok uygun olur mu?
Uygun mu?
Biber 100 lira bak hele Hatay. Vallahi bak Samandağ biber 100 lira. Normal biber 30 lira falan şey yapar artık alıştık yani.
Enflasyon düşüşe geçti. Peki bu meyve sebzelere yansıdı mı?
Yok yok o yalan ya.
Yalan mı?
Vallahi yalan.
Düşmedi mi?
Yok ya bırak onları. Artık millet çocuklar bile gülüyor onlara ya. Yani 200 lirayla gelen bir şey alamadan gider.
Pazarda fiyatlar ne durumda? Uygun mu?
Yani hiç uygun değil. Bu fiyatlara uygun olarak düşünen varsa çıldırmış yani. Başka hiçbir şey değil yani.
Enflasyon düşüşe geçti. Peki bu meyve sebzelere yansıdı mı sizce?
Hayır, yansımaz. Her gün daha çok pahalılaşıyor. Nasıl enflasyon düştü ki? Yani
En aşağı ne kadardan çıkabiliyorsunuz pazardan?
şu an getirdim 1000 lira. Yani çıkacağım 100 lira kalır. Belki belki hiç kalmaz. Evet, o şekilde.
Marketlerle kıyasladığınızda peki?
Market ürünleri daha çürük oluyor. Daha kötüsü oluyor. Bu yüzden pazarlardan alıyoruz.
Fiyat olarak marketler daha.
Fiyat olarak marketler daha pahalı ve ürünleri de iyi olmuyor açıkçası.
Bu yüzden pazarı tercih ediyorsunuz.
Evet, o şekilde.
Pazardaki fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Meyve fiyatları nasıl, sebze fiyatları nasıl?
Dolaşıyoruz ama istediğimiz fiyatı bulamadık daha. Her hafta değişiyor fiyatlar. Yani iyi mal da var, kötü mal da var. Yalnız maalesef devam bakıyoruz. Biz bütçemize uygun olarak.
Bütçenize uygun yok mu bir şey?
Yaklaşık alıyoruz mecburen, ne yapalım? Yani yapacak bir şey yok.
Enflasyon düşüşe geçti. Peki bu meyve sebzeye yansıdı mı sizce?
Valla enflasyon benim bildiğim kadarıyla 5-6 senedir böyle. Hiç düşüşe geçmiyor maalesef.
İnanmıyorsunuz yani düşüşe geçmesine.
Yok yok, daha da inanmıyorum yani. Çünkü hayat pahalılığını şey yapamadılar bir türlü, düzene koyamadılar. Hal yasası dediler. Hala hal yasası çıkacak. Adamlar tarlada 3 liraya 5 liraya satıyorlar. Pazara geliyor 30 lira oluyor, 35 lira oluyor, 40 lira oluyor. Yani bir türlü düzen tutturamadılar maalesef.
Siz pazardan ne kadarla çıkıyorsunuz geldiğinizde?
Vallahi cebimizdeki paraya göre yani yettiği kadar alıyoruz.
Ne kadar genelde?
Domates lazımsa 3 kilo alacağımıza 1 kilo alıyoruz. İki tane doğrayacağımıza bir tane doğruyoruz. Mesela yani bütçemize göre alıyoruz.
Pazar fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok uygun diye düşünüyorum.
Uygun mu?
Hayır, tabii ki değil de. Ne diyeyim yani, ne diyeyim?
Enflasyon düşüşe geçti. Peki bu meyve sebzeye yansıdı mı?
Yok, düşüşe falan geçmedi. Nerede, hangi tarafta geçmiş?
Geçmedi mi?
Yani tabii.
İnanmıyor musunuz?
Yani insanların alışveriş konusunda çok sıkıntıları var. Bunu biliyorsun, herkes biliyor. Ama düşüşe falan geçen hiçbir şey yok. Bu bir kandırmaca.
İnanmıyorum.
Fiyatlarınız ne durumda? Satışlarınız nasıl?
Şimdi size şöyle söyleyeyim. Satışlar hiç iyi değil. Bak şimdi söyleyeyim. Şu domates dün tarlada aldığımız fiyat 6 lira. Tarlada maliyeti buraya geldiği fiyatı 7-7,5 lirayı geçiyor. Pazarda 10 lira satamıyorsun. Yani 10 lira satılmıyor. Tezgahta en az şu anda 1-1,5-2 lira tezgah masrafı var. 1,5-2 lira. 10 lira 10 lira kendi parasını çıkarmıyor. Şu anda hiç işleri yok.
Şu domates bugün gitmedim, yarın öldü.
Yarın öldü. Mecbur zararına veriyorsun.
Öldü.
Mecbur da zararına veriyorsun. Salatalık şu anda hiç düşme yok. Bir aydan beri salatalık hiç düşme yok. 30 lira 25 lira arası. Dibine de 20 lira koyuyoruz. Salatalık halde zaten 25 lira toplam fiyatı. Fasulye ucuzdu. Şu anda zam şampiyonu fasulye. Dün 27 lira toplandı halde. Bugün biraz daha düştü. 25'e düştü. Barbunya düşüşe geçti. Patlıcan yükselişte. Kurutma zamanı diye patlıcan yükselişte. Başka ne söyleyeyim size yükselmek durumunda fiyatlar olarak?
Enflasyon düşüşe geçti. Peki bu size yansıdı mı? Bu yüzden mi?
Alakası yok. Şimdi enflasyon yükseldiği zaman otomatikman pazarlar düşüyor. Tam tersi.
Tam tersi.
Tam tersi pazarlar düşüyor. Enflasyon düşüşe geçti. Bir tane peynirin fiyatını öğren. Bir zeytin olmuş 400 lira kilosu. En kötü zeytin 350-400 lira. Domatesin fiyatı 5 lirayken, zam şampiyonu iken herkes domates ihracatı onun üstüne yöneldi. Zeytinin fiyatı 25 liraydı. 5 liraydı, 25 liraydı. Şu anda domates 10 lira, bir zeytin 250 lira. Aradaki farkı %1 milyon daha farklıdır. Hiçbir alakası yok.
Enflasyon düştü mü peki gerçekten?
Yok, alakası yok. Ne düştü? 100 liranın değeri 10 lira oldu. Şimdi senin bildiğin şu anda 100 lira, 100 lira 10 lira. Şu anda 100 lira göstereyim size. Şu 100 lira 10 lira oldu. Şu anda git bir kuru yemiş al 100 liraya, şu kadar bir şeydir. Normal bir kuru yemiş al 100 lira. 100 liranın değeri yok, 10 lira oldu.
Şimdi abla ben sana bir söyleyeyim.
Eskiden
Bütün esnaflar kafasına göre zam yapıyor. Bak buna inanın yani. Kafasına göre zam yapıyor.
Enflasyonla alakası yok yani.
Hiç yok.
size şöyle bir şey söyleyeyim.
Namussuzluk yapıyorlar. Bütün bakkal bugün permatik alıyorum 10 lira. Yarın gidiyorum diyor 15 lira. Ertesi günü gidiyorum 20 lira. Bir permatik ya 2 lira 3 liraya aldığımız permatik 20 lira olmuş ya. 2 sene önce 2,5 liraydı ya.
Şunu da söyleyeyim. Mesela şunu bohça şurada bohça alıyorum 15 lira. Gölbaşı'nda adam var. Bohça simit daha güzel. Bak 10 lira daha güzel. Kirası 17 bin lira veriyor. Dükkan kirası aynı kirayı veriyor. Aynı malzemesi ve daha güzeli. Simit oradan 10 lira. Öbür tarafta 15 lira. Bir pastanede 20 lira, 15 lira arası değişiyor. Yani ne oluyor? Bu çoğu bizim vicdanımızda kalıyor. İnsanın vicdanı kalmamış. Gerçi bizim vicdanımız kalmamış. Çoğu esnafın yani olarak tabii.
Peki satışlar kötü diyorsunuz. Ne olacak böyle?
Vallahi bilmiyorum. Yani ufak esnaf bitti. Şu anda büyük esnaf. Büyük esnaf da ne yapıyor? Şimdi yanlış anlamayın. Bu malı alıyor halden. Bir kamyon malı alıyor. Adamın 10 tane şubesi var. 10 tane şubenin içerisinde 3 aylık çek yazıyor. Ve yazdığı fiyat kaç para? Aldığı mal söz temsili 3000 lira 4000 lira eski parayla da 3-4 trilyon. Onu faize yatırsa 3 aylık faizi ona yeter. 3 aylık faizi ortalama 3000 liranın 3 aylık faizi 300-400 bin lira yapıyor şu andakinin parası. Yani şu anda parayı onlar kazanıyor. Şu anda ufak esnaf bitti. Sadece bizim için geçerli değil. Her sektörde o şekilde. Bir bakkala gidin, bir bakkalcı bitti. Ama büyük esnafa gidin, büyük esnafın işi daha çok yürüyor. Çünkü neden? Bin çeşit mal satıyor. Bin çeşit malın içerisinde hesabını yapın. Sade faizine koyduğu zaman deli para. Önce hükümet bunu öğrenmesi lazım. Bakın. Hükümetin sadece bunu yapması lazım. Bunlar alınan malların faize yatırılması. Sağ olun.
Siz enflasyondan bahsediyorsunuz.
Düşüşe geçti. Meyve sebzeye yansıdı mı? Bunu soruyorum.
Enflasyon nerede düşmüş ben anlamadım ki. Kim düşürmüş bu enflasyonu? Markete gidiyorsun bir şey alamıyorsun. Pazarda bir şey alamıyorsun. Esnaf enflasyon nasıl düşmüş? Esnaf düşmesi için 15 lira, ben emekliyim, 15 lira maaş alıyorum. Enflasyon düşmesi için 15 bin liraya ben bir ay geçinmem lazım. Ama bana bir gün yetmez. Hakiki ihtiyacımı alsam 15 lira bir gün yetmez. Nerede enflasyon düşmüş?
Pazara geldiğinizde ne kadarla çıkıyorsunuz geri?
Pazara geldiğimde en hiç almayayım desem, hiç almayayım desem 1000 liradan gidiyorum.
Abla bunu sana 10 liraya yazacağız, tamam mı?
Ne yapar? Haftada 4 pazar var, 4 milyon yapar.
Bunu sana 10 liraya yumurtayı da ablama 12,5'tan ver.
Gerisi ne olacak?
Tamam mı?
Elektrik, su, çocuklar, yiyecek, ekmek. Belediyeden ekmek alıyoruz. Günde 4 ekmek şey yapıyoruz, bitiriyoruz. Marketten alsak 40 lira. Ama belediyeden alıyoruz 6 lira, 6,5 lira. Onunla idare ediyoruz. Mümkün mü? Enflasyon nerede düşmüş? Enflasyon parası olan zaten faize yatırıyor. Enflasyon da bilmiyor. Büyük şirketler zaten malı götürüyor. Yani denetimsizlik ülkeyi almış götürüyor. Herkes kendi kafasına göre zam yapıyor. Soran yok, arayan yok. Eskiden mesela bizim çocukluğumuzda etiketler yazardı, zabıtalar gezerdi. Hiç kimse kimseden farklı satamazdı. Şimdi öyle değil. Domates burada 12 lira, o bir tarafta 25 lira. Nasıl olacak bu iş? Olmuyor.
Bir de şunu söyleyeyim.
<laughs> Yani denetimsizlik var, başıboşluk var.
Mesela
Zaten ülke batmış durumda. Büyükler götürüyor, küçükler ağzını açıyor.
biz eskiden mesela ekmek alıyorduk. Ekmek fırında 8 liraydı. Söz temsili şu anda 10 liraysa fırında 8 liraydı. Çekelim mi? Eskiden mesela ekmek alıyorduk. Fırında bakkalda 10 liraydı, fırında 8 liraydı.
Tabii bakkalda 10 lira oldu, fırında 8 olurdu.
Şimdi öyle bir sistem yok. Fırın bakkala aynı sisteme geçmiş. Şimdi bu düzen de yok. Neden? Denetim olmadığı için. Denetim olmadığı için hepimiz ayrı. Zaten her şeyin genetiği değiştirildi sağ olsun. Eski ekmeği bulamıyoruz. Yediğimiz eski hiçbir şeyi bulamıyoruz.
Hiçbir şeyin tadı tuzu kalmadı. Gerçekten. Neden? Çünkü kendi vicdanımız, önce vicdanımız kalmamış. İnsan olarak kendi vicdanımız kalmadı. Neden? Şimdi ekmek neden yapılıyor size söyleyeyim. Konya tarafından, yani Konya Ovası ile Hayman Ovası'ndan gelen sade buğdayla yapılır. Ama Adana'dan gelen, öbür taraftan gelen buğdayla ekmek yapılmaz. Şimdi onlar ne yapıyorlar? Karıştırıyorlar. O şekilde ekmeği yapıyorlar ve ekmeğin tadı o yüzden bozuldu. Her şeyin genetiği değiştirildi.
Bir ülkede üretim olmazsa, dışa bağımlı olduğumuz sürece ne enflasyon düşer ne de hayat ucuzlar. Çünkü bu ülkeyi biz patatesinden soğanından kurtardık. Ama şimdi patatesi, soğanı, samanı bütün ithal ediyoruz. Biz yardım ettiğimiz ülkelerden şimdi soğan patates alıyoruz parayla. Ha bu kötü bir şey değil. Ticaret iyidir, alışveriş iyidir ama biz üretirken niye bir başkasından alalım? Bütün ormanları yakıyorlar maden için. Ya bu maden 100 yıldır vardı. 100 yıldır bu ormanlar vardı. Niye şimdi madenlerimizi peşkek çekiyorlar? Niye ormanları yakıyorlar?
Lozan Anlaşması bitti.
Şimdi bütün dışarı bağımlı olduğumuzdan hayatımız daha kötü oldu. Biz kendimiz üretmediğimiz sürece böyle enflasyona da dışarıya bağımlılığa da mahkumuz. Önce kendimiz üreteceğiz. Çiftçimizi destekleyeceğiz, üreteni destekleyeceğiz. Hırsızları değil, emekçileri destekleyeceğiz. Hırsızları desteklersen emekçi şurada kalır, ağaçta kalırız, soğan da bulamayız, patates de bulamayız.
Pazarda fiyatlar ne durumda?
Ben sık pazara gelen birisi değilim. Genellikle eşim gelir. Onun için ben fiyatları, yani bu fiyatlar bana göre normal.
Nasıl buldunuz peki fiyatları?
Bazen çocukluğumu hatırlıyorum.
Normal mi?
Fiyatı en yüksek sebze veya meyve. O da her hafta olmazdı. 40 kuruştu.
Kayınbabası gibi var.
Her hafta olmazdı. Genelde 35 kuruş olurdu en yüksek rakam. 60'lı yıllar öyleydi.
Enflasyon düşüşe geçti. Peki bu meyve sebzeye yansıdı mı sizce?
Ben enflasyonun düşüşe geçtiğine inanmıyorum. Bunun yanı sıra fiyatlara da karar veren tüccarlar.
Kaç lira seninki? 165 lira mı?
Yani öyle.
Satışlar ne durumda?
Satışlar çok kötü. Müşteri alımda zorlanıyor. Biz satmakta zorlanıyoruz. Müşteriye fiyat söylerken utanıyoruz.
Peki enflasyon düşüşe geçti. Bu sebze meyveye yansıdı mı?
Hayır. Bizim meyve sebzeler hep yükselişe geçiyor.
Hep yüksek fiyatlarınız yani.
Evet, hep yükselişe geçiyor.
Komisyoncuların eline düşmüşüz abla, komisyoncuları. İstediği gibi at oynatıyorlar abla. İstediği gibi at oynatıyorlar. Bir malın fiyatını soruyoruz, arkalarını dönüyorlar.
Yani çok kötü. Bildiğin gibi değil abla. Yani vallahi biz işin içinden çıkamıyoruz. Eğer var ya böyle giderse biz tablamızı, terazimizi, arabamızı kapımızın önüne kilitleyeceğiz abla. Yatacağız.
Nasıl geçineceksiniz yatınca?
Abla 4 kişi gideceğiz, bir tane inşaatta amelelik yapacağız veyahut da bir şey yapacağız. İşe gireceğiz, çalışacağız abla. Eskiden bir tezgahta 6-7 kişi çalışıyorduk. Şimdi 2 kişi çalışıyoruz. 3 kişi çalışıyoruz. Yok, iş yok. Yömye pahalı, masraf çok. Bak şu poşet eskiden alıyorduk 10 lira, 12 lira. Şimdi 70 lira olmuş. Şu kese kağıdı kullanmak zorunda kalıyoruz. Önceden 5 lira 10 liraydı, şimdi kilosu 60 lira abla. Şu kasalar abla bak şu kasalar. Komisyoncular dara düşmüyor. Bunlar hep biz aldığımız zaman bunlar hep tüketiciye yansıyan bir şeyler yani.
Pazarda fiyatlar nasıl?
Pahalı her zamanki gibi.
Geçinemiyor musunuz?
Yok, ben geçiniyorum da.
Ne kadara çıkıyorsunuz bir pazara gelince?
500'üne bir arası çıkar. 700, 500, 750 lira diye.
Daha uyguna çıkamıyorsunuz.
Yok canım, biz iki kişiyiz bir de ha.
İki kişi bu fiyat.
Bir edik bir büdük o kadar emekli.
Enflasyon düşüşe geçti. Peki bu meyve sebzeye yansıdı mı? Bir düşüş oldu mu?
Yok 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 yok, yansımaz da. Yani petrol bir şey mi, yakıt nakliye mi ucuzladı? Ankara'nın her tarafını bina yaptılar. Çay yolu, Etimesgut, eski yuvanın kavunu vardı. Oralarda yetişecek ki burada ucuz olsun. Antalya'dan buraya mal gelir de hiç ucuz olur mu? Bu işi ne üreten ne yiyen mürüvvetini görmez ya.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Beklemesin yani kimse bir şey.
Meyve sebzelerin fiyatı ne durumda?
Valla mevsime göre hakikaten çok pahalı. Yani buyurun, çeşitli çeşitli meyve sebzeler var ama insanlar sadece bakıp geçiyorlar. Eskiden doldurup gidiyorduk. Şimdi bakıp geçiliyor.
Siz ne kadarla çıkıyorsunuz pazara gelince?
Valla yani mümkün olan en düşük bütçeyle çıkmaya çalışıyoruz. Çünkü bütçe belli, aldığımız maaş belli. Durumumuz bu. Bütün herkes öyle bakın. Dolaşanlara herkes bakıyor. Asık suratlı bir tane mutlu insan var mı etrafımızda? Ben göremiyorum. Ama işte başka şeylerle mutlu olmaya çalışıyoruz artık.
Enflasyon düşüşe geçti. Peki bu meyve sebzeye yansıdı mı?
Enflasyonun düşüşe geçtiğine inanmıyorum. Geçse bile meyve sebzeye kesinlikle yansımaz. Hiç olmazsa bu şekilde kalsın. Daha da artmasın, düşmesi de mümkün değil zaten. Ama hiç olmazsa artmasın. Ama enflasyonun düştüğü bu <laughs> bir efsane olsa gerek. Türkiye'de özellikle. Bu devirde, bu yönetimle hiç mümkün saymıyorum ben bunu.
Pazarda fiyatlar ne durumda?
Yani görünüyor zaten oldukça pahalı.
Hepimizin kesesine uymuyor. Ama mecbur kalıyoruz, bazı şeyler almak zorunda kalıyoruz.
Enflasyon düşüşe geçti. Bu meyve sebzeye yansıdı mı sizce?
Mümkün değil. Onlar sadece bürokratların uydurduğu şeyler, rakamların enflasyonla hiçbir şekilde alakası yok açıklanan enflasyonla. Ben inanmıyorum %100'ün altında olduğunu enflasyonun ama ne yazık ki TÜİK böyle bir rakam açıklıyor. Kendilerini kandırıyorlar.
Siz pazardan ne kadarla çıkıyorsunuz?
Ben normalde bu pazarda değil, bizim biraz ileride keklik pazarı var, oradan alışveriş yapıyorum. Bugün hayır, günümüz oraya daha uygun.
Daha mı uygun?
Burada eksiğimi tamamlamak için geldim. Yani bir iki tane bir şey alıp çıkacağım. Normalde o tarafı kullanıyorum. Kullandığım zaman da 500'ün altında çıktığımı hatırlamıyorum.